Arkadaşlar çok fazla çok fazla ses yapmayın.
En sonuncuyu benim
Burayı kesit yaparız arkadaşlar. Hem de ya ne YouTube videosu. Kokuşmuş çoraplarınızı açıyoruz arkadaşlar diye YouTube'a video mu çekeyim? Topu topu kaç tane açıyorsun? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 16, 32, 30 tane falan açıyorum. 30 hatta 28 tane açıyorum. Evet, Bismillah demeden önce şuradan şunlar da birer tane basalım. Şans şanstır belki. Evet, ilk önce birli açıyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Abi tüm petlerin arkasına Tüm petleri
Let's go. Aa evet, tüm petleri bir üst çıkaralım. Dur.
Hayır abi çıkarma, çıkartırsan arkana gidiyor petler.
Tamam, arkama gelsin ki ne çıktığını görelim.
Ne gerek var abi, heyecan olsun işte.
Evet, hadi bakalım. Ananı!
Evet.
Aa! Huge! Huge! Oo!
Yeah,
Oy.
Oy!
yeah, yeah.
Yes be! Arkadaşlar, of of.
Woo.
<laughs>
Woohoo. La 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 la.
Videom açıktı zaten. Onu onu.
Değil mi?
Ha.
Abi Golden Titan Cat buldum.
Chat oy.
<laughs>
Uy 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 uy. Arkadaşlar tekrardan açalım. Let's go. Arkadaşlar sessiz olun biraz.
Tekle tekle.
Videodayız. Sesli videodayız arkadaşlar. Bu video atılır. Diyordum. Daha demin sözümü geri aldım arkadaşlar. YouTube'a videoya gerek yok diyordum ama YouTube'a atabiliriz arkadaşlar. Huge çıktı. <laughs> Evet, free Huge'miz olmuş oldu.
Tekle tekle.
Tekli açıyoruz. Hadi bakalım. Bir tane 8'li patlayacağım arkadaşlar. Gözümü kapatıyorum. Aldık babayı arkadaşlar.
İkili çıktı. Olur.
Arkadaşlar en güzeli, ben size bir şey söyleyeyim mi? Üçlü açmak arkadaşlar.
Daha
Yiğit teşekkür ederim.
Bunun herkese demiş.
abi yayın sonuna bıraksana geri kalanını.
Yo yo, açayım bitsin arkadaşlar, uğraşmayacağım.
Ben de.
Ben arkada direkt Huge Elf'i görünce dedim yuh dedim anasını satayım ya.
Yani
Dedim acaba benim üstümde var mı? O mu takıldı dedim ama.
Ya dedim yok dedim ya.
Yuh dedim ya.
Yiğit çok teşekkür ederim mesajı.
Yırtıl dedim.
İbrahim güncellemede arkadaşlar hiçbir şey yok.
Ne demek bir şey değil.
2x geldi, başka ayrıyetten Lucky geldi. Şans geldi. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet. Açmaya devam.
Ya benim.
Ufacından hile var.
Kokulu çoraplarınız alınır arkadaşlar. Şöyle equip yapalım arkadaşlar bir.
Tamam taktik verebilir miyim?
Verme. Taktik yok. Bam bam bam. Bir şey diyeceğim. Bana bir tane Q'lu pet verir misin?
Bas abi şu an cancere bas.
Maalesef Meltem veremem.
İki defa cancere bas. Bir daha bas. Çıkıyor.
2'ye cancel derken
Bas.
cancel, cancel,
Bir defa daha bas.
Hiçbir
cancel,
Aç tekli.
şey abi.
Aç tekliyi.
cancel açtım.
Attın çok.
Çık. Ananı! Aa!
Bir
Abo! Of! Abo! <laughs> Ablanız birazdan beni vuracak içeride.
Geliyorum.
Ana!
Sema banka atıyorum.
<laughs> Aga! Çıkanlara bakın arkadaşlar. Oh! <laughs>
Çocuklar nasıl yaptı?
Tam YouTube videosu oldu arkadaşlar. 10 numara.
Ben de bak ben dedim diye oldu.
Arkadaşlar. Ne?
Bugün Smoç abi kimse üzemez be.
Aga bugün canımı kimse sıkamaz.
Tekli aç abi.
Tamam
Bak.
Daha da vermez herhalde. Daha da vermez herhalde.
Banka atıyorum abi.
Bir tane daha atar gibi ya.
Ya.
Banka atıyorum.
8'ler son kez.
Evet. Oy demiş. Abo demiş.
Tamam banka atıyorum.
Duyamadım. Tünele girdim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet şimdi deniyorum. Şimdi o çıkarsa vereceğim. Tamam. Bu sefer 3 yapacağım.
Mehmet Eren'in.
Semih abiyi nazım. Ya of Lucifer. Oğlum var ya çok şaşırdım ya. 2 oldu lan.
Sen daha çıksa ne olur acaba?
Yok daha çıkacağını sanmıyorum arkadaşlar ya.
Bas üçlüyor.
Daha 3-4 tane
Üçlü değil tekli tekli.
Keşke.
şu bug'ı deneyelim arkadaşlar. Ajans hemen yapıyorsun ki çorap petinde bulduğumuz bug.
Keşke atsa daha iyi değil mi?
Ya üçlü açayım, başka yok. Bir de üçlü açtım, bir de tekli açacağım, bitecek. Yok abi. Son tek kaldı.
Daha çıkmaz. Bitti.
Bir tane kaldı. İki tane de aslında bank.
Tekli 2.
O da öyle.
Buradan çıksın kamera.
Bir tane de tekli arkadaşlar. Abi bir imzalı hiçbir şey.
Evet.
Evet yeterli bence. Şey, Arap demişler, bir şeyini çıkarma demişler.
İyi iyi. Bir buçuk tekrar. 2,5 tekrar.
Evet. Güzel güzel. Yani şöyle şu bir tane de ayrıyetten imzalımız var ha, çaktırmayın.
Yazar.
Benim sayemde çıktı abi.
Evet arkadaşlar.
Mehmet abi Mehmet ona.
Kısa günün kârı arkadaşlar. Kısa günün kârı.
Geçebiliriz artık.
Her güncellemede böyle 30'lu 40'lı 50'li videolar çekeceğiz ve YouTube kanalına atacağız arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Tabii ki bu YouTube için diyorum. Ayrıyetten biz şu anda yayındayız. Görüşmek dileğiyle YouTube kanalına diyelim arkadaşlar.